Merhaba, bugün sizlere kuru tarım alanlarının imar potansiyeli hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Kuru tarım alanları yatırımcılar için büyük fırsatlar sunan ancak genellikle göz ardı edilen arazilerdir. Bu videoda kuru tarım alanlarının imar potansiyelini ve bu arazilerin neden yatırım yapmaya değer olduğunu konuşmaya çalışacağız. Kuru tarım alanları nedir? Kuru tarım alanları sulama gerektirmeyen ve doğal yağışlarla tarım yapılan arazilerdir. Bu araziler özellikle buğday, arpa ve benzeri ürünlerin yetiştirilmesi için idealdir. Ancak kuru tarım alanlarının değeri sadece tarım potansiyeli ile sınırlı değildir. İmar planlarına dahil edilme potansiyeli de büyük bir yatırım fırsatı sunar. Kuru tarım alanları sınırlı bir kaynaktır ve bu alanların arzı sabittir. Nüfus arttıkça ve şehirler genişledikçe bu arazilere olan talep artar ve bu da değerlerini artırır. Kuru tarım alanları imar planlarına dahil edildiğinde büyük değer artışları sağlar. İmar planları bu arazilerin konut, ticari veya sanayi alanlarına dönüştürülmesine olanak tanır ve bu da arazi değerini kat be kat arttırır. Genellikle şehirlerin çevresinde veya gelişmekte olan bölgelerde bulunan kuru tarım alanları imar planlarına dahil edilme olasılığı yüksek olan stratejik konumlara sahiptir. Yatırımcılar için önemli olan bu arazilerin gelecekteki gelişme potansiyelidir. Doğru yer ve zamanda yapılan yatırımlar büyük getiriler sağlayabilir. Arazinin mevcut kullanım durumu ve gelecekteki imar planlarını dikkatlice inceleyin. Arazinin konumunu ve çevresindeki altyapı gelişmelerini değerlendirin. Kuru tarım alanları uzun vadeli yatırım stratejileri için idealdir. Sabırlı olun ve gelecekteki gelişmeleri takip edin. Kuru tarım alanları doğru stratejilerle değerlendirildiğinde büyük kazançlar sağlayabilir. Bu araziler yatırımcılar için hem tarım potansiyeli hem de imar potansiyeli sunarak çift yönlü kazanç fırsatı sunar. Bu video kuru tarım alanlarının imar potansiyeli hakkında size rehberlik edecek değerli bilgiler sunmak için hazırlanmıştır. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.